Otomobil Gazetesi'nden herkese merhabalar. Kar yağışlı, rüzgarlı, soğuk bir İstanbul sabahından herkese merhabalar. Yanımızda da havaya ve doğa şartlarına uygun bir otomobil var. Toyota Land Cruiser Prado. Türkiye'de kısa bir süre önce satışa çıktı. Yaklaşık fiyatı 9 milyon 750 bin liralık bir fiyatı var. Ama içine girdiğiniz zaman, otomobili kullandığınız zaman hem asfaltta hem offroad'da bu paraya değer diyorsanız tabii bunu verecek paranız varsa eğer. Şimdi sizle beraber hem böyle bir ormanlık alandayız. Bu ormanlık alanda hem offroad özelliklerini test edeceğiz. Hem de daha sonra asfalta çıkacağız. Orada da düz yolda ki performansına bakacağız. Biliyorsunuz Land Cruiser 75 yıllık bir otomobil. Efsane bir otomobil. Önce offroad olarak yaratılmış ama daha sonra günümüz şartlarına uyarlanmış. Bu Prado'da, Türkiye'de tek versiyon olarak satılan Prado'da aynı o şekilde. İstiyorsanız şehir içinde gayet rahat, konforlu, performanslı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. İsterseniz de offroad'da istediğiniz çamura, istediğiniz suya girme gibi bir lüksünüz var. 21 santim yerden uzunluğu. Bütün bu detaylara bakacağız. İsterseniz gelin önce önden bir başlayalım. Şu önden şöyle bir baktığımızda gerçekten hafif böyle tankı andıran, çok sağlam bir yapıyı andıran bir panjur bizi karşılıyor, bir ızgara bizi karşılıyor. Bunun dışında üçlü ince, üç mercekli ince bir far çizgisi bizi karşılıyor. Onun altına baktığınız zaman şurası zaten sadece hani offroad ve offroad özellikleriyle ilgili bir tampon ve dediğim gibi yerden yüksekliği de 21 santimi buluyor. Hayli heybetli, kaslı, gördüğünüz gibi şuralarıyla. Buradan etrafa biraz Bakın siyah tampon buradan itibaren devam ediyor. 21 inç jantlar bizi karşılıyor. Ve bu Prado'da aslında yuvarlak hatlar değil, bundan önceki modellerde olduğu gibi yuvarlak hatlar değil, biraz daha böyle küp tarzı, biraz daha köşeli, biraz daha kaslı, daha kuvvetli bir yapı yapılmış. Bakın burada da ayna da gördüğünüz gibi burada da böyle kare biçiminde köşeli bir ayna bizi karşılıyor. Burada uyarı ışıkları. Yan tarafa gittiğiniz zaman bakın burada rahat çıkış için bir basamak bulunuyor ve sağlı sollu bir şekilde bu hem sürücünün yanındaki koltukta ve sürücü koltuğunda da bu iniş çıkış için tutacağınız aparat bulunuyor. Bu aslında zaten birçok şehirlerde offroad araçlarında var. Evet, bu araç 7 kişilik, 7 koltuklu bir araç. Gördüğünüz gibi zaten bu arkasındaki geniş cam da aslında 3. koltuğun daha rahat bir ışık alması, daha rahat etrafı görmesi açısından düzenlenmiş. Gördüğünüz gibi hayli geniş, boyu 5 metreyi buluyor. Böyle bir araç için normal boyutlar diyebiliriz. Ve işte lastikler offroad lastikleri, arazi şartları için hazırlanmış bir lastikler. Bunları zaten birazdan çamura girdiğimizde, suya girdiğimizde göreceksiniz. Şimdi gelelim arka tarafa. Arka tarafta da yine böyle kareli ve köşeli ışıkları görüyoruz. Burada Toyota yazısı var. Logo kullanılmamış. Sadece Toyota adı kullanılıyor. Burada da Land Cruiser adı yazıyor. Şimdi burada iki tane özellik var. Bir tanesi burası iki bölümlü. Buradan camı açabiliyorsunuz. Sadece eşyalarınızı almak için. Onun dışında da buradan bagaja ulaşabiliyorsunuz. Bagaj şu haliyle 565 litre. Arka koltukları indirdiğiniz zaman bu 9 litreye çıkıyor. İkinci koltukları da indirirseniz 1800 litreye kadar çıkan bir bagaj hacmi var. Ve ya bagajda da gelin bakın şuradan ben size şurada diyelim ki kahve yapmak istiyorsunuz, çay yapmak istiyorsunuz ya da elektriğe ya ihtiyacınız var. Onu buradan kullanabiliyorsunuz. Şuradaki düğmelerden de koltukları indirip kaldırabiliyorsunuz bu şekilde. Bunu birazdan size daha detaylı olarak göstereceğiz. Şöyle kapatalım. Onun dışında gördüğünüz gibi gayet geniş ve her türlü detay düşünülmüş, sade ve yine de yani sağlam görünümlü bir bagaj bizi karşılıyor diyebilirim. Buradan elektrikli olarak kapatıyoruz.
Bunun iki bölümlü olduğunu söylemiştim. Buradan diyelim ki sadece eşyalarınızı almak istiyorsunuz. Bagajı açmak istemiyorsunuz. Buradan da bu şekilde rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Burada kameranız da bulunuyor. Geri görüş kamerası burada. Onun dışında bu şekilde kapatıyorsunuz. Arkası da bu şekilde. Gelelim şimdi 3. sıra koltukların kaldırılmasına. Çok ender otomobillerde olan, buradan elle kaldırmıyorsunuz. Bakın buradaki düğmeye basarak arkadaki koltuklardan bir tanesini otomatik olarak kaldırıyorsunuz. Sonra geldik ötekine. Diğerini de bu şekilde bakın buradan yani birkaç saniye içerisinde gayet sessiz bir şekilde yerini buluyor. Şimdi ben arka koltuğa geçeyim. Arka koltuktaki durumu size biraz anlatayım. Bunu da buradan şimdi kapatalım. Şimdi geldik ikinci sıra koltuğun yatırılmasına ki ben buradan arkaya geçeceğim. Bakın buradan basıyorsunuz. Bastığınız andan itibaren yaklaşık bir saniyede kapanıyor ikili koltuk. Buradan buraya doğru geçiyorsunuz. Burası da arkası. Baktığınız zaman hani şuraya göre hani diz mesafesi bence gayet uygun. Yani burada çocuklar değil yetişkinler de seyahat edebilir. Burada isterseniz koltuğunuzu buradan da ayarlayabiliyorsunuz, yatırabiliyorsunuz. Bakın biraz daha yatıyor. Onun dışında bir Type-C burada. Bardaklıklar bu şekilde. Burada bir askı aparatı var. Onun dışında aslında gayet geniş. Bu şekilde de gitmeniz mümkün diyelim. Şimdi gelelim ikinci koltuklara. Geldik şimdi ikinci sıraya. Burada da rahat inip binmek için böyle bir koltuk tutacak aparatımız var. Onun dışında baktığınız zaman işte diz mesafesi normal insanlar için de benim için de, ben burada diğer arkadaşlar gibi demek isterdim ki benim boyum 1.90 ama ne yazık ki <laughs> o kadar değil. Fakat baktığınız zaman da gayet geniş bir size yaşam alanı sağlıyor. Burası biraz bir çıt yüksek ama hani üçüncü insan oturur mu oturabilir burada. Geldik şimdi. Bakın burada böyle bir işte bardaklığımız var. Bunu bu şekilde kullanabiliyoruz. Onun dışında gördüğünüz gibi klima ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz. Burada Type-C girişleri ve Çakmak girişi de bu şekilde burada bulunuyor. Buradaki hem camın açıklığı, genişliği, arka tarafta da camın genişliği sebebiyle baktığınız zaman gayet aydınlık bir ortam var ki şu anda aslında hani biraz kar yağışlı, biraz hava böyle kapalı gibi ama baktığınız zaman şu anda gayet bir aydınlık, ferah bir durum var. Bakın buraya da oturayım. Yani burada da böyle bu şekilde oturmanız mümkün. Çok rahat değil ama hani belli bir süre yolculuk yapabilecek durumdasınız. Bu şekilde de oturabiliyorsunuz. Buradan inelim, sürücü koltuğuna geçelim. Biraz da oradan bahsedelim. Evet, şimdi Land Cruiser Prado'nun sürücü koltuğundayız. Önümüzde iki tane ekran var. Biri büyük bir ekran, yaklaşık 12 inç civarında. Bakın burada kendi navigasyonu var. Buradan kendi navigasyon olmasının şu özelliği var. Bütün araziler, arazi yolları vesaire bu navigasyonda var. Dolayısıyla otomobile uygun bir navigasyon burada. Bakın burada da bir özelliğini hemen göstereyim. Ya, kamerayla 360 derece, hatta aracın altını bile görmeniz mümkün. Araç çünkü yolda giderken, şimdi burada sürüş modları var ama onları da söyleyeceğim. Sürüş modları var fakat araç kendisi yolu algılayıp yolun şartlarına göre bir moda geçiyor. Dolayısıyla aslında yani çok da bir şey yapmanız, çok da bir şey de bilmeniz gerekmiyor. Sadece bu özelliği bilmeniz yeterli. Buradan modları ayarlıyorsunuz. Buradan da sürüş modlarında da işte normal, Eco ve Sport var. Onun dışında da bu sürüş modlarının içerisinde de işte kaya, kum, çamur, su vesaire gibi yol şartlarına uygun modları da siz isterseniz ayarlıyorsunuz, istemezseniz de zaten araç kendisi ayarlıyor. Buradan 360 derecede her şeyi de görmeniz mümkün. Onun dışına baktığınız zaman ekran gayet hızlı bir şekilde size bütün sürüş bilgilerini, bakın buradaki açıları vesaireyi veriyor size. Dediğim gibi hem suya giriş açısı, derecesi, onun dışında lastiklerin eğim aşaması gibi rakamlar, hem her şeyi burada görüyorsunuz hem de her şey aslında üst düzey olarak hazırlanmış. Son derece güvenli bir sürüş ekipmanları var. Anlat anlat bitmeyecek kadar. Dolayısıyla şu anda hani sürücü olarak baktığınız zaman hem zaten ön tarafta bakın şuradan böyle kaslı bir kaput zaten sizin önünüze geldiği zaman şurada diyorsunuz ki bu yol benim. İşte o paranın değeri bu hissiyat. Hemen aynadan çekim yapan arkadaşa baktığım zaman Buradan bu onu ayarladığınız zaman da bakın karşınıza böyle bir ekran çıkıyor. Yani kamera çıkıyor. Kameradan arkanın görüyorsunuz. Son derece net. Bizim evdeki neredeyse televizyondan daha net diyebilirim görüntülere. Bakın arkadaki işte dağlar, hovalar. Onun dışında da eğer normal istiyorsanız da bu şekilde görebiliyorsunuz. Ama ben mesela şunu çok tercih ediyorum ama çok uzun yolda bu biraz yoruyor. Uzun yoldan ziyade daha böyle bir hani şehir içindeki şeyde bakarsanız gayet güzel bir manzara sizi karşılıyor. Yuvarlak bir direksiyonda şu anda buradan her şeyi yapmanız mümkün. Yani burada gördüğünüz buradaki bütün her şeyi ki bunları da biraz anlatacağım. Her şeyi buradan yapmanız mümkün direksiyondan. Bir de şöyle bir özellik var. Burada gördüğünüz bütün özellikleri bu küçük ekranda da görebiliyorsunuz. Yani iki tarafı birden bakmanız gerekmiyor. Burada da size bütün yol bilgilerini, bütün arazi bilgilerini, her şeyi şu küçük ekrandan da görebiliyorsunuz. Bakın buradan söz etmiştim. Burada sürücünün inişini, çıkışını gösterecek bir şey. Müzikten mutlaka bahsetmem lazım. JBL müzik sistemi her bir tarafta var. Kolonlarda, hatta kapağın içinde bile iki tane hoparlör var. Son derece güçlü bir müzik bizi karşılıyor burada. Evet, şimdi gelelim buraya. Bakın burada, yani demiştim ya aslında araç her şeyi kendi ayarlıyor diyor ama siz de buradan isterseniz işte ön çekişten, orta çekişten, yol şartlarına göre şu tuşlardan her şeyi kendiniz manuelde ayarlayabiliyorsunuz. Tabii hem bunları detaylarını öğrenmeniz gerekiyor hem de yol şartlarına uygun bir hale getirmeniz gerekiyor. Burada yani kol dayama yeri var. Burası çok güzel. Bunu açtığınız zaman bir Cool Box sizi karşılıyor. Cool Box'ın düğmesine bastığınız zaman bakın buradan şu kağıtlar uçuşuyor. İnanılmaz soğuk bir hava geliyor ki şu anda dışarıdaki hava içeri geliyor. O yüzden hemen kapatmam lazım ama buraya soğutucularınızı koyduğunuz zaman buzdolabından daha fazla soğuttuğunu söyleyebilirim. Onun dışında burada bir kablosuz telefon şarj edebiliyorsunuz. Bütün modları, her şeyi burada yapabiliyorsunuz. Sonra sağ taraftan da işte ESP'yi vesaireyi kapatabileceğiniz bir sistem var. Şimdi isterseniz buradan hemen size şu perdeyi göstereyim. Burada boydan boya bir cam tavan var. Perdeyi açtık. Sonra bakın cam tavan da bu şekilde açılıyor. İsterseniz yola çıkalım. Biraz şu arazide dolaşalım. Şöyle bu şimdi şu anda biraz sert, taşlı ve yer yer kayalı olan bir orman yolundayız. Buradan şimdi aşağı doğru ineceğiz.
Çekimlerimize aşağıdan devam edeceğiz. Dediğim gibi kar yağışı başladı. Burada arkada oturan arkadaşımızın emniyet kemeri takmasını söyleyen bir ifade var. O yüzden şurada duruyoruz. O sistemi yaptıktan sonra çekime devam ediyoruz. Aşağı doğru ineceğiz. Birazdan bir suya gireceğim. Bakın şimdi suya giriyorum. Çıkıyorum. Tabii bu bir soğuk bir kamera şakası oldu. O izlediğiniz görüntüler Cruiser'ın official videosundan alındı. Burada suyumuz olmadığı için sadece onu göstermek istedim size ama 44 derece yanal eğilime ve 42 derecede dik eğimde durabilen, gidebilen bir araçtayız. Bakın şu anda toprak zeminde gidiyoruz. Bakın evet, yolu algılıyor. Buradan diğer detayları da görebiliyorsunuz. Biraz yumuşamış burası ama aşağı doğru gayet güvenli gidiyoruz. İşte aslında Prado'nun bu özelliklerinin başında o geliyor. Yani bu arabayla ben her yola girerim, her yoldan çıkarım hissi veriyor size. O hissi vermekle de kalmıyor aslında, gerçekleştiriyor da. Hem şehir içinde böyle giderken hani asfalt yolda da o hissi veriyor. Ama şu anda kullandığımız arazide de şimdi bakın birazdan yukarı çıkacağız. O hissi biraz daha yakından göreceğiz. Bakın bu kadar böyle bir yokuştan yukarı doğru çıkıyoruz. Biraz çamurlu bir yol var. Yumuşak bir zemin var. Normalde buralarda hani biraz böyle durmamız gerekiyor normal şartlar altında. Fakat gördüğünüz gibi çıkıyor. Bakın şu anda kayalık yola girdik ve hiç gazı kesmeden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bu aslında tabii otomobilin en eğlenceli ve en keyifli anlarından birisi. Ama bunu çok ender offroad araçlarında yapıyorsunuz ki aslında bu araç sadece offroad için değil, aynı zamanda da şehir içinde de kullanım için tasarlanmış, yapılmış bir model diyebilirim. Şu çamurlu yolu görünce iştahımız kabardı ve dedik ki biz buradan çıkarız, gideriz. İşte şimdi o suya giriyoruz, gerçek suya ve çıkıyoruz. Ay Allah'ım yarabbim, çamura bulandık ve yolumuza devam ediyoruz. Gayet güzel bir şekilde bunu da yaşadık. Haydi bakalım. Aracımız 2.8 litrelik bir motora sahip, dizel motora sahip. 201 beygir gücünde. Beygir gücü düşük gelebilir böyle bir araç için. Fakat torku çok yüksek. Torku yüksek olduğu için zaten bu kadar kabiliyete sahip. Sıfırdan 100'ü 10 saniyede ve 170 kilometrede son hız limiti konmuş. Onun dışında dediğim gibi güvenlik ekipmanları açısından da yok yok bütün güvenli sürüş ekipmanları bulunuyor. Bakın burada şimdi bir yokuş gördüm. İnsan şimdi bu arabayla da şu yokuşa çıkmak istiyor ve tırmanmak istiyor. Gelin beraber hoppa. Gelin beraber tırmanalım. Sen arkada rahat mısın? Tamam. O zaman hoppa. Evet. Şu anda ya bilmediğim bir yolda ve nereye kadar gideceğimizi bilmediğim bir kayalık yolda gidiyoruz. Umarım gideceğiz ve döneceğiz diye umut ediyorum. Ve gördüğünüz gibi hiçbir şekilde sanki normal bir yolda, normal bir yokuşta tırmanmış gibiyiz. Böyle gidiyoruz bir yerden İnşallah döneceğiz. Ama dediğim gibi hem yani sürüş açılarıyla hem şu yüksekliğiyle, heybetiyle, görkemiyle size o güveni veriyor. Ben bu yokuştan çıkarım, ben bu yokuştan inerim havası veriyor. İsterseniz şuradan dönelim ve o çıktığımız yokuştan bir daha inelim ve sonra asfalt yoldan devam edelim. Evet, bakın bir ses var burada. Aslında motor sesi az değil ama böyle bir araçta mesela şahsen beni motor sesi rahatsız etmiyor. Çünkü o gücün sanki bir parçası gibi geliyor. Yani o motor gücünü duyduğunuz zaman o hissiyatı daha iyi anlıyorsunuz. Dolayısıyla bir motor sesi var fakat bence hani rahatsız edici bir motor sesi değil. Tıpkı eskiden biliyorsunuz Alfa Romeo'larda bir motor sesi vardı ve yani denirdi ki o motor sesini ancak sevenler katlanır diye. Bunda o kadar değil. Bu aracı seven katlanacak kadar bir sesi yok. Bakın şu anda gayet güvenli bir şekilde iniyoruz ve sanki Luna Park'ta çarpışan arabalarda geziyor gibiyiz. Evet, şu anda orman yolundayız ve etrafımız ormandaki köpekler tarafından çevrildi. Onlara zarar vermemek için sağdan sağdan gidiyoruz. Evet, köpekler eşliğinde gördüğünüz gibi arkada bizi 3 tane köpek uğurladı diyelim. Hem ormandaki sokak köpeklerine karşı duyarlı bir kurgucumuz var. Onu da buradan selam göndererek yolumuza devam edelim. Evet, şu anda asfalt yoldayız. Ses azaldı. Yani demin toprak yoldaki azaldı o motor sesi. Normal bir ses var. Süspansiyon Kendini yol şartlarına göre de ayarladığı için hiçbir şekilde sizi rahatsız eden bir şey yok. Gayet yumuşak bir süspansiyonla gidiyoruz. Burada tabii şu anda fazla hızlı gitmiyoruz ama okuma olduğu için 30 kilometre hıza 32 kilometre gittiğiniz zaman size böyle uyarılar veriyor. Evet, şimdi çıktık cadde yoluna. Bakın burada şöyle bir baktığınız zaman etrafa diyorsunuz ki ya bu yolların kralı benim diyorsunuz. Benim demeseniz bile bu araba bu yolların kralı diyorsunuz. Her şeyin bir bedeli var. O kral olmanın da bir bedeli var. Yaklaşık fabrika verileri 10 litre yaktığını gösteriyor. Bu ama şehir içinde biraz daha dikkatli kullanırsanız eğer bunu düşürmeniz mümkün. Ama onun dışında hani böyle ormana girip biraz önce bastığınız zaman, daha uzun offroad yaptığınız zaman dediğim gibi bu 100 kilometrede 10 litreyi bulan bir rakamla karşılaşabiliyorsunuz. Fakat aracın dizel olması tabii o anlamda az da olsa biraz avantajı beraberinde getiriyor. Mercedes G serisi hatırlarsanız Kapadokya'da kullanmıştık ve oradaki tank dönüşünü de yapmıştık. Bunun birebir rakibi. Her taraftan köpekler bizi bu Kartal yollarında bence uğurluyorlar diye düşünüyoruz. Bir testin daha sonuna geldik. Eğer kanala abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı ve beğenmeyi ihmal etmeyin. Önümüzdeki testlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.